Rizeliyim.
Osmaniye'nin Düziçi ilçesinden.
Zonguldaklıyım.
Bilecikliyim.
Ailem Konya'da, kendim buradayım.
Bolluyum.
Manisalıyım.
Amasyalıyım.
Malatyalıyım.
Yozgat Sarakent doğumluyum.
İki yıldır hızlı tren projesinde çalışıyorum. Canla başla çalışıyoruz burada.
Ankara Sivas hattı projesi gerçekten çok büyük bir proje.
Şu projede bulunmak benim için çok büyük bir önem gösteriyor.
Gayet hızlı giden bu proje.
üç yüz kişiyle birlikte yedi yirmi dört emek vermeye devam ediyoruz.
Babamla beraber burada çalışıyoruz.
Oğlumun bir tanesi Almanya'da, bir tanesi İTÜ'de okuyor.
Biri diş hekimliğinde okuyor. Bir tanesi mühendislikte Aydın'da.
Bir çocuğum var.
Görüntülü arıyor beni. Dede daha ne zaman geleceğim? Özledim seni diyor. Ben de onu özledim ama...
Sabah yedide işe çıkıyoruz. Akşam yedi, yedi buçuk, bazen sekiz, bazen dokuz.
Şantiyede kalıyorum.
Çoluk çocuktan konuşuyoruz.
Çok güzel bir huzurumuz var.
Arkadaşlarla hepimiz uyum içerisindeyiz.
Arkadaş ortamımız çok güzel.
kırk beş günden beri de eve gidemiyorum. Biraz özlem oluştu. Türkiye için çalışıyorum.
Türkiye için çalışıyorum.
Türkiye için çalışıyorum. Türkiye için çalışıyorum.
Türkiye için çalışıyorum.
Türkiye için çalışıyorum.
Türkiye için çalışıyoruz.